Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. FRANSA'DAN yapılan son dakika açıklamasına göre, Paris yönetiminin uyguladığı koronavirüs önlemleri kapsamında Türkiye'ye getirilen seyahat kısıtlama kararının kaldırıldığı açıklandı. Türkiye'nin Paris Büyükelçisi Ali Onaner, Twitter hesabından yaptığı açıklamada, sağladıkları bilgiler sonucunda Türkiye'nin, Fransa'nın seyahat kısıtlamaları listesinde kırmızıdan turuncuya geçtiği bilgisini paylaştı. Onaner, tüm seyahat edeceklere sağlıklı ve güzel tatiller dilerim, değerlendirmesinde bulundu. Böylece Türkiye'den Fransa'ya seyahat edecek yolcular için on gün zorunlu karantina uygulaması kalktı. Fransa, salgının durumu açısından ülkeleri yeşil, turuncu ve kırmızı olmak üzere üç ayrı listede değerlendiriyor. Yeşil listede bulunan ülkelerde virüsün aktif şekilde yayılmadığı ve Covid on dokuzun varyantlarının endişe yaratmadığı, turuncu listedeki ülkelerde Covid on dokuzun aktif şekilde yayıldığı, ancak kontrol altında tutulduğu, kırmızı listedeki ülkelerde ise virüsün aktif şekilde yayılmakla beraber varyantlarının endişe verici olduğu kabul ediliyor. Yeşil listede bulunan ülkelerden gelenlere seyahat kısıtlaması uygulanmıyor. Bu listedeki ülkelerden Fransa'ya giriş yapmak isteyen yolculardan, Covid on dokuz aşısı olmadığı takdirde sadece Covid on dokuz testi isteniyor. Turuncu listede yer alan ülkelerden Fransa'ya gelmek isteyen ve Covid on dokuz aşısı vurulan kişiler, ülkeye giriş için zorunlu sebep belirtmesine gerek bulunmuyor, ancak negatif test sonucunu ibraz etmesi gerekiyor. Kişi aşılanmadıysa Fransa'ya girişte zorunlu seyahat sebeplerinden birisinin belirtilmesi, negatif test sonucunu ibraz etmesi ve kendini yedi gün izole etmesi gerekecek. Kırmızı listede bulunan ülkelerden yolcular ancak zorunlu hallerde Fransa'ya giriş yapabiliyor. Yolcuların ülkeye girişlerinde negatif Covid on dokuz testini ibraz etmesi ve aşı vurulmadıysa zorunlu olarak on gün karantinada kalması gerekiyor. Fransa'da BioNTech ile Pfizer, Moderna, AstraZeneca ve Johnson ve Johnson aşıları uygulanıyor. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.